Hı? Bak ateşin yok bir tane. Beraber boyama yapalım mı? Hem sana çıkartmalı dergi de aldım.
İstemiyorum.
Çizgi film izleyelim. İstersen bilgisayarımla da oynayabilirsin. Hı?
Canım istemiyor.
Peki bir tane, peki. Oh. Bunu ödeyeceksiniz.
Bak gerildin Mihri. Hep söylüyorum sana, ihmal ediyorsun şu ilaçlarını. Al şunları.
Cemal ne oluyor, verecektim zaten.
Şey, savcılıktan bir haber gelmiştir diye merak ettim, ondan yani. Bir milyon lira istiyorum. Hazırlamaya başla ya da herkes senin bir katil olduğunu öğrensin. Yeri ve zamanı sonra söyleyeceğim.
Cemal, kötü bir şey mi oldu?
Hayır hayır yok, yok, yok bir şey. Bir ofisten bir yazı gelmiş. Ee, ona bakmam lazım. Ben yukarıda çalışma odasındayım. Songül! İsmet'i çağır bana.
Beni emretmişsiniz Cemal Bey.
Gel İsmet. Şu senin daha önce çalıştığımız adamın adı Halil'di değil mi? Güvenilir bir adam mıdır?
Vallahi Cemal Bey bugüne kadar yüzümüzü hiç kara çıkartmadı.
İyi. Şimdi İsmet, ben sana bir mail gönderiyorum. Adamın bu maili kimin nereden gönderdiğini bulmasını istiyorum.
Baş üstüne.
Para hiç önemli değil. Yeter ki bulsun ve çenesini kapalı tutsun.
Baş üstüne Cemal Bey. Siz hiç merak etmeyin, ben hemen hallediyorum. Ne yazıyor ki lan bunda? Yeri ve zamanı sonra söyleyeceğim. <laughs> Hangi gerizekalı sataştı bizim Cemal Bey acaba?
Ne oldu, ne diyor, ne istiyor?
Ne olsun? Birini bulmamı istiyor. Sana ne acaba?
Allah Allah İsmet ya, soruyoruz ne var?
Nasıl sana Allah Allah. Ben soruyor muyum bu yemeğin içine ne koydun diye?
E, Selo'yu da hapse atmışlar, doğru mu?
Etme bulma dünyası bakın nereden nereye. Kendini de yaktı, bizi de yaktı gerizekalı. Yatsın şimdi akıllanır belki.